Merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. 4. sınıflar için bu kitabımızdan 81. sayfamızdaki test 12'yi çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bir çıkarma işleminde fark 20'dir. Şöyle bir çıkarma işlemimiz var. Farkımız 20'ymiş. Eksilen 8 artırılırsa, yani burasını 8 arttırırsam, burası da çıkandı. Yeni fark kaç olur? Buna ne olur diyor. Bunu bulmak için yine şöyle bir bilgiye ihtiyacımız var. Demiştik ki biz eksilene ne oluyorsa farka da o oluyor. Yani eksilen ne kadar artıyorsa fark da o kadar artar. Eksileni ne kadar azaltırsam fark da o kadar azalır demiştik. Dolayısıyla ben de 20'ye 8 ekleyeceğim. Ve 28 bulacağım. Cevabımız C şıkkı olacaktı. İkinci sorumuza bakalım. Bir çıkarma işleminde fark 62'dir. Yazdık. Eksilen 8 azaltılırsa, bakın bu kez burayı 8 azaltacakmışız. Yeni fark için hangisi aşağıdakilerden doğru olur demiş. Şimdi bakalım. Burası çıkandı. Bunu ellemiyoruz. Biz demiştik ki eksilen ne kadar azalıyorsa fark da o kadar azalacak. O zaman ne yapacağım? Ben de 62'den 8 çıkaracağım. 2'den 8 çıkmaz. 12'den 8 çıkarsa 4 kalır. Burası da 5 kaldı. Yani gördüğünüz gibi benim farkım da azaldı. Peki ne kadar azalır? Gördüğünüz gibi ben de buradan 8 çıkarttığım için fark da 8 azalır diyeceğiz. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir çiftçi ürettiği 9800 kilogram buğdayın 6715 kilogramını sattı. O zaman biz de çiftçi olalım. Şimdi bunun 6715 kilosunu satalım. Satıyorsam ne olacak? Ürettiğim buğdaylar azalacak. Çıkaralım şimdi. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. Burada kaldı 9. 9'dan 1 çıktı, 8 kaldı. Burada kaldı 7. 7'den 7 çıktı, 0. Ve 9'dan 6 çıktı, 3 kaldı. Cevabım çiftçinin kaç kilogram buğdayı kalmıştır diyor soruyor. 3085 kilogram buğdayımız kalmıştır. Şimdi 3 toplananlı bir toplama işleminde toplam 8102'dir. Yani cevabım 8102 olacak. Birinci toplanan 4875. İkinci toplanan 2652 olduğuna göre üçüncü toplanan kaçtır? Ne yapacağız arkadaşlar? Toplama işleminde 3 toplananlı bir toplama işleminde öncelikle şu ikisi zaten verilmiş. Biz bunları bir toplayalım. Sonuçta toplama yapacağız. 4875 ile 2652'yi bir toplayalım. 7, 12, elde var 1, 14, bir de elde 15.
4, 2 daha 6, 1 de elde 7. Şu an bu ikisinin toplamı 7527 bulduk. Ne yapacağız? Toplamın içinden bu ikisini çıkaracağız ki geriye burası kalsın diye. Yani 8102'den bu ikisinin toplamı olan 7527'yi çıkaracağız. 2'den 7 çıkmaz. 12'den 7 çıktı. 5 kaldı. Burada kaldı 9. 9'dan 2 çıktı. 7 kaldı. Burada kaldı 0. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burası da 0. Cevabım 575 olacakmış. Şimdi gelelim diğer sorumuza. 5. sorumuza. Bir sıralama sorusu. Yukarıdaki sıralamada üçgen yerine yazılabilecek en büyük sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi üçgenden önce burada bir işlem var bakın. 4420'den üçgeni çıkaracakmışız ve sonuç büyük olacakmış 2000'den. Şimdi 2000'den büyük olan hangi sayı var? İlk aklımıza gelen hemen 2000'den sonra gelen 2001 sayısı var. O yüzden biz bunun sonucunu 2001 yapmaya çalışacağız. Yani 2001 büyüktür 2000'den olacak. Peki 4420'den kaç çıkarsa, hangi sayı çıkarsa 2001 kalır? Niye bu kadar bir büyüğünü seçtim? Çünkü bakın bu bir çıkarma işlemi ve ben üçgene verebileceğim en büyük değeri vereceğim. Buna en büyük değeri verirsem benim farkım da 2001 olacak. O zaman ne yapacağım? Bakın bir çıkarma işleminde şöyle düşünelim. 4420'den hangi sayıyı çıkarırsam 2001 kalır. Bakın burada neyi bilmiyoruz? Çıkan sayıyı bilmiyoruz. Çıkanı bilmiyorsan çıkar diyorduk. O yüzden 4420'den 2000'i 2001'i çıkaracağız. 0'dan 1 çıkmaz. 10'dan 1 çıktı. 9 kaldı. Burada kaldı 1. 4'ü aşağıya aldık. 2419 olacakmış cevabımız. Yani üçgenimiz yerine bu gelecekmiş. Gelelim 6. sorumuza. İki doğal sayının toplamı 475'tir. Şimdi iki tane sayıyı toplamışız. İkisini de bilmediğimiz için ben kutucuk koydum oraya. Toplamları 475'miş. Sayılardan biri diğerinden 127 fazladır. Yani bunlardan bir tanesi daha büyüktür diyor. Bir tanesi 127 daha fazla büyük olsun diyor. Buna göre büyük sayı kaçtır demiş. Şimdi biz bu tarz soruları çok çözmüştük çocuklar. Ne demiştik? Eğer ortada bir fazlalık varsa o fazlalığı atacağız ki bu iki sayı birbirine eşit olsun. Bakın aynı kutucuk var. Demek ki bunlar aynı sayı oluyor. Şimdi öncelikle şuradaki 127'yi, o fazlalığı buradan bir çıkaralım. Yani 475'in içinden çıkaracağız. 475'ten 127'yi çıkaracağız. 5'ten 7 çıkmaz. 15'ten 7 çıktı. Burada 8 kaldı. Burası 6. 6'dan 2 çıktı. 4 kaldı. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. Şimdi gördüğünüz gibi artık şu fazlalık da gittiğine göre burada iki tane kutunun toplamı 348 olduğunu görüyoruz. Çünkü bu bir toplama işlemi bakın. İki tane kutucuk 348. Birini bulmak için ne yapacağız? Artık bunlar eşit olduğuna göre bölme işlemiyle bir tanesini bulacağız. 348'i 2'ye bölelim. 3'ün içinde 2 bir kez var. 1 kere 2 2. 3'ten 2 çıktı 1 kaldı. 4 aşağıya. 14'ün içinde 2 7 kez var. 7 kere 2 14. 8'i aşağıya alıyoruz ve soruyoruz. 8'in içinde 2 4 kere var. 4 kere 2 8 diyoruz. Yani cevabımız bakın şurada kutucuklarımız 174 oluyor. Şimdi bu da 174, bu da 174. Bana diyor ki büyük sayı kaçtır? Ama bakın bu 174 ama başlangıçta şurada onun bir fazlalığı vardı. Bu sayılar eşitlensin diye ona ben atmıştım. Şimdi ne yapacağım? Ona geri vereceğim şuradaki fazlalığımızı. Şimdi 174 ile 127'yi toplarsam büyük sayıyı bulmuş oluyorum. Hemen şurada toplayalım. 174 ile 127'yi 7, 4 daha 11, elde var 1, 7, 2 daha 9, 1 daha 10, 1, 1, 1, burası da 301 yaptı. Yani benim büyük sayım 301 olacakmış. Küçük sayım zaten 174 bulmuştuk. Gelelim 7. sorumuza. 3 kişinin yaşları toplamı 36'dır. Bu kişilerin 3 yıl önceki yaşlarının toplamı kaçtır? Şimdi bakın 3 tane kişi çizelim şuraya. Bu arada hiçbirinin yaşını bilmiyoruz ama toplamlarını biliyoruz. Demek ki toplamlarıyla alakalı bir şey yapacağız. Bunların yaşlarını bulmaya çalışmıyoruz bu tarz sorularda. Bunların toplamları şu an 36'ymış. Peki 3 yıl önce dediği için ne yapacağım? Önce dediği için 3 yıl önce yani geri geri gideceğim. O zaman bu çocuktan da, bu çocuktan da, bu çocuktan da 3 yıl geri gittiğim için yaşlarını 3 yıl azaltacağım. Peki toplamda ne kadar azalacak burası? 3, 6, 9. Demek ki bunların toplamlarından 9 yıl çıkaracağım ben. 36'dan 9 çıkarsa 27 kalacak. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Evet, gelelim son sorumuza. 8. sorumuz. Öykü kitabımdan birinci gün 36, ikinci gün 47 sayfa okudum. Pelin'in öykü kitabı 176 sayfa olduğuna göre geriye okuması gereken kaç sayfası kaldı? Şimdi arkadaşlar çok basit bir soru. Kendinizden örnek verdiğimizi düşünelim. Şimdi ben size desem ki sizi ilk defa gördüm. Sohbet ediyoruz ve diyorum ki ne kadar okudun bu kitaptan? Kaç sayfa okudun?
Siz bana şöyle mi dersiniz? Birinci gün 36 sayfa okudum, ikinci gün 47 sayfa <laughs> okudum mu dersiniz? Yoksa toplamda ne kadar okuduğunuzu söylersiniz. Tabii ki de toplamda şuraya kadar geldim, bu kadar sayfa okudum dersiniz, değil mi? O yüzden aslında size sorularda bunları toplamanızı istiyor direkt. İşlem yapmanızı bekliyor yani. Biz de o yüzden ne yapacağız? 36 ile 47'yi toplayacağız. Toplamda bu kadar okuduk çünkü. Gördüğünüz gibi 83 sayfa okudum dersiniz bana. Toplamı kadar yani. Şimdi bu kitap 176 sayfa olduğuna göre ve siz bunun 83'ünü okuduğunuza göre artık okuduğunuzu bir daha da okumayacağınıza göre bu sayfaları buradan atmanız gerekiyor ki geri kalan sayfaları bulabilirsiniz diye. Ne yapacağım? 176'nın içinden okuduklarımızı çıkaracağız. Çünkü artık onlarla işimiz bitti. 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı. 7'den 8 çıkmaz. 17'den 8 çıktı. Burada da 9 kaldı. Yani cevabım A şıkkı olacakmış. Sorularımızı tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda soru çözmeye devam edeceğiz. Herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.